Herkese selamlar. Bugün ormanda Master Yi oynuyoruz. Bazı pezolar beni yine çıldırttı. Abi aynı Ahri deme bana. <laughs> Aynı Ahri serim ben var ya.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Yo aynı değil ki. Bakmadım ki nickine ya. Pezevenk neyse dur.
Pek çok ezikten
Ama size şeyi tanıtacaktım. Dedim boş ver. Hani boş ver derken oraya o oyun moduna gelecektim. Yeni bir oyun modu geldi.
Iskaladın mı?
Helal lan sana. İyi yardım ettin ha. Bir şey değil mi? Aslında yardım etmemesi gerekiyor da.
Gücünü doğru yönlendir. Zaferi anca rüyanda görürsün.
Ananı anca aynı nasıl deme bana. Bakayım başka aynı pezo var mı? Kodumun Ahri'si yüzünden video çıkmadı. Abi tam çıkıyordu. Öndeyim abi. Abi adam mid lane'den ayrılmadı. dört üç tane killimi çaldı onun yüzünden de.
Kolla kendini.
O üç killimi çaldığı için öldüm. Ve tüm takım yeniliyordu zaten ve ben de Yasuo oynuyordum. Q atsam. Sonra Q atsam.
Iskaladın mı? Zaferi anca rüyanda görürsün.
Şöyle sıçran var. Bunu sevdim. beş yüz yirmi iki atacağım abi.
Iskaladın mı?
Çarpı. Sen bir yat aşağı. Şimdi sıra Scuttle'da abi. Scuttle. Yine dinle dinle.
Bu acı bir
<clears throat>
zihin ve
Aslında beş seviye gengin beş seviye olabilir seri bir şekilde. Ama şu Scuttle'ı kesmem lazım ilk önce. Tamam.
ıskaladın mı?
Lan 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 zaten ölür orada. Mavi çarpı seçeceğim. Karakterin hiçbir şekilde gang yeteneği olmadığı için. Slow yeteneği falan. Orada yemiş yer ama. Yemiş yiyecek aynen.
Gücünü doğru.
Böyle gelecek. Bizim adama girer mi? Girerse ben varım.
Hadi başlayalım.
Ulan senin ben Master da amma sapık bir şey. Hadi başlayalım. Abi abi yapma yapma yapma.
Amaçsız öfke yenilgi.
Dari. Dari çık. Ah be Dari be. Ulan ileri çıkmasam, ileri girmesem ben de geleceğim de. Beni de geri düşürdü oyundan Pezo ya.
Kibrin seni kör etmesin.
Oğlum niye giriyorum ben öleceğim diye şey yaptım. Helal lan. Abi adam bizim adam yere canı da az dedim bu ölür.
Bu acı bir ders olacak.
Şimdi rakip ormancı bana var ya seviye seviye fark atar gider mavimi de çalar derken helal sen.
Saldırı altında.
Helal lan helal sen de.
Iskaladın mı?
Güzel, beş seviye olduk bile. Sağ olsun adam bayağı kem çaldı. Bir şey değil mi? Biz yine bir şey değil mi? <laughs> Burası çıkacak yine. Heh, çıktı. Gel hadi artık be.
Kolla kendini. Iskaladın mı?
Evet, Q mu daha önce gelir? Evet, tabii ki yapıyor. Biz bu saate döndük abi. Biz base attığımızda büyük ihtimalle bitiririz itemi.
Düşman.
Kaç para ki o item ya?
Zaferi ancak rüyamda.
bin altı yüz bitiririz bitiririz.
Sana yol.
Aa, selamun aleyküm.
Bu acı bir ders olacak.
Yat aşağı. Free kill önümüze geldi, kaçırmayalım.
Kılıç ve beden.
Buraya da bir full iki bin altı yüz hatta bu kurtları verdikten sonra iki bin altı yüz liraya base'e atarız. Bu ejderine de totemimizi de atarız. Skıdırı da alırız. Rahatız ya.
Çok kesikten sadece biri.
Mavi mi alayım mı? Hadi alayım. Veya Scuttle'ı kesip veya ad mavi mi alayım? Buraya gider miyiz? Yetişir miyiz? Bakayım. Gideriz gideriz. Ama niye böyle bir ping çıktı?
Bu acı bir ders olacak.
yüz doksan dokuz mu daha demin?
Iskaladın mı?
Allah Allah. Hızlı basalım.
Zihin ve beden.
Niye benim bu pingim bu kadar yüksek? Ne oluyor? Bak bak. Benim analoğa bak, bir de şeye bak. Oraya atmadım ben o totemi.
Kolla kendini. Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Mahvolmuş bitirip de giderim bence sağa sola. Güzel. Şimdi ananızı laciverde boyadım oğlum. Kale akıllanmamış. Ama bir daha bir keselim.
Da.
Ultiye gerek kalmayabilir de. Ya kale lan. Ping. Neyse. Bu arada neredeyse full can çalma çıkacağım. Hayalet yerine de ölümün dansı alacağım. Can çalma.
İzle ve öğren.
Can çalmaya ağırlık oynayacağım bu el. Ne oluyor oğlum, pinge bak. yüzde on can çalma. yüzde on beş can çalma. Ebedi ve şu ikisi hariç full can çalma. Can çalma botuyla beraber de alacağız. yüzde sekiz can çalma. yüzde sekiz can emme. Artı ölümün dansı alacağımız için de yüzde on can çalma gelecek. Ebedi'nin zaten hasarını biliyorsunuz. Yani müthiş bir şey olacak.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Şimdi Jax bitirmediyse üçlü kuvveti biz o Jax'ı çatır çutur yeriz. Ki bitirmemiş ki hashtag çıkıyor galiba. Eleman değişik bir eleman. Tamam, şimdi bakalım içinde red var mı, yok.
Kolla
Onun... Ama mavi var ha.
Onun mavisi mavi almış da gitmiş oraya Pezo. Red'i çıktı redinde yakalayabiliriz onu.
Gücünü doğru yönlendir.
<coughs> Ay, neden böyle olduysam. Duştan çıktım ondan.
Bu acı bir ders olacak.
Baktım. Attığımız totem bir boka yaramadı ki. Bir dakika. Of. Daha dersin hayırdır?
Baş başla.
E neredesin sen ha? Ağrıymış.
Baş başla. Geliyorum.
Oğlum siz kim olduğumu biliyor musun lan? Lan ne oluyor? Kime kilitlendi karakter? Oo. Ne oluyor şu an abi? Bana biri bunu açıklayabilir mi? Güzel, onu kestik oradan. Helal lan size. Ona da baktım ölüyor mu diye bir. Dur, bunun red'i yoktu. Bir dakika. Dur dur dur. Bunun red'i yok. Şunu bir alayım. Bir tane daha. Ha, bunun red'i yok. Bir dakika. Oy ananı avradını. Bak W basayım. Tamam şimdi bu benim. İzle. Abi olmaz ama ya. Çık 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 çık. Bunlar bizi var ya. Dur bakayım. Gelirlerse oynar mıyım oraya ben? Aha. Orada birileri var. O beleşkil mi o?
Şüphe ve düşman.
Akali, mukali. Lan ne oluyor? Kaç. İlk kesin öldü bile. Çık. <laughs> Ben W W basacağım. Direkt base atacağım. Yetişirsek hadi. Yetiştik. Yetiştik yetiştik.
Enerjini
Evet. Evet.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Ana laciverde boyama işlemimiz başlamıştır. Oo kör kör körsün sen var ya. Tam bir körsün. Aman bana kalmadı ya.
Aman vermiyor.
Takımımızda bolca kör bulunmaktadır.
Acı bir ders olacak.
Ejder'e totem atmadan duramam ben ya. Ejder'e totemi atacağım. Ezreal oraya geliyor. Ejder'e girecek bunlar. Alabiliyorlarsa alsınlar gülüm.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Oo bak beni çekmeye geliyor. Sen kim ben kim? <laughs> Geldim.
Düşündüğün anda
Sen de o. Aha aha nane yedi. Abi ona değil işte otomatik Q ya.
kolla kendini.
Q'yu oto bastım. Geri çık bence. Çık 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 çık.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
Jax Max gelir şimdi. Gerçi gelsin lan, o kim lan? Gel lan. W basacağım, hiçbir şey yapamaz.
Gerçi W basmasam da yapamaz. Geri çık şimdi.
Odaklanmış taşı bile deler.
İtem bitiyor. Nasıl işaretleyeceğim ben onu ya? Neyse şimdi item bitti.
İzle ve öğren.
Ayakkabımızı şuradan çıktık mı? Abi yapma ya.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Tam bir görev video çıktı. Sen şaka mı yapıyorsun bana bunu ya? Abi o kadar video çıkmaz. O olur, bu olur, sıkıntı olur, salak gelir, mal gelir, feederlar gelir, osu gelir, busu gelir. Şurada iki güzel maç geçiyor. Hemen F F verirler ya. Delireceğim, cidden delireceğim. Neyse bu akşam video çıkmazsa yarın yetişir büyük ihtimalle. Bu bugün kaç Şubat? Şubat diyorum ya. Mart. otuz Mart. Şimdi kafa iyice gitti. Evet, yan hesabım diyorum bu arada. Altın mı? Tamam. Neyse ben bir maç daha gireyim. O da diğer videoda. Görüşürüz.